İnsan denilen acayip mahlukun üç türlü açlığı vardır. Midesi acıkır, ekmek, çorba ister ve bunu herkes bilir. Ayrıca hatırlatmaya gerek yoktur. Acıkmışsın git ekmek ye demeye lüzum yok. Adam yer zaten bulursa yani. Bu bir ihtar istemiyor. İkinci açlık kafa açlığıdır. Bilgi ister. Ancak bilgiyle doyar. Ancak bunun farkına varılması için bir yardım gerekebilir. Çünkü genellikle insan bunu atlar. Hele uzunca süre ihmal ederse bu açlığının farkına da varmayarak beyni dumura uğrar zaman içinde, bilmez bile. İfsad olur gider. Kullanılmayan beyin hücreleri çekiliyor sahneden. Bir daha gelmemek üzere. Oraya dikkat yani lütfen. Üçüncü açlık kalp açlığıdır ki muhabbet, sevgi, aşk, iman, zikir, fikir kavramları bu alanda işte. Zikirle doyar, aşkla doyar, sevgiyle doyar, muhabbetle, imanla doyar. Üçü de tatmin edilmeyen insan açtır. Bu da, üçüncüsü de keza bir ikaz, bir yardım istiyor. Bir danışmanlık istiyor. Unutur çünkü insan bunu. Bunun da karşılığı beyinde, hani hücrelerinde iflas etmesiyken burada kalbin kararması. Kararır, katılaşır. Onun bazı alametleri vardır. Artık ağlayamaz olur. İbadetlerden zevk almaz. İyilik yapmak ona zevk vermez. Halbuki normal bir insan iyilik yapmaktan aldığı zevki hiçbir şeyden almadığı, alamadığı için kendisine <laughs> iyilik yapar yani. İyilik yapmak onun literatürdeki karşılığı aldığın değil, verdiğin senindir. Buna alışır. Bu onun hayatının gıdası haline gelir. İnsanlara faydalı olmaya can atar. Her anlamda. Hele hele en çok da onun ebedi hayatını kurtaracak yardım. En kıymetlisi de odur. Üçünün birden farkında olmak lazım. Bunu da Allah'tan istemek lazım. Israrla istemek lazım. Doğruyu, güzeli, hakikati isteyene vereceğini vaat ediyor. Yoksa ilk başta sorunuzun baş tarafında işaretlediğiniz kaygılarla harcanan ömür, mesela inekten, eşekten daha haysiyetli değil. Hatta daha düşük. Çünkü eşek o hususta bizden hassastır. Daha da başarılıdır yani. Mesela midesine dokunacak bir şey yemez eşek. <laughs> Bizim oralarda mantar vardır. Denizli, Çameli, dağlık bölge. Çok sevdiğimiz bir mantar türü var, çıntar. Çok lezzetlidir, ağzınıza layık. Başka bir zehirli mantara benzediği için yanılıp zehirlenen insanoğlu oldu. Ölmediler çok şükür ama böyle vakalar var tarihte. Hiçbir eşeğin böyle bir hataya düştüğü görülmedi. Keçinin. Bak yeme içme de senden başarılı. Senden daha önde. Sen yeme içmeyle hayvandan farkını ibraz edemezsin. Kol kuvveti, adale kuvveti, katırı geçemezsin. Sürat, tazıyı geçemezsin. Yüzme, <laughs> köpek balığıyla yarışamazsın. Seni kıymetli kılan şey bedeni değil, akli ve kalbi üstünlüklerdir. Sen onlarla insansın. Bizim aklımızı ve kalbimizi terbiyeye ihtiyacımız var. İnsan denilen acayip mahlukun